Arkadaşlar merhabalar. Ben Semih ARMUTÇU. Yeni bir AutoCAD eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda Draw menüsünde bulunan donut komutunu beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Donut komutu ile biz içi dolu daire ya da halka çizdiğimiz komuttur. Komut uygularken iki tane parametre bizim için çok önemli. Bunlar iç çap ve dış çaplar arkadaşlar. Ki zaten birazdan kullanımda da göreceksiniz. Ben uygularken onları göreceksiniz arkadaşlar. Komutu aktif hale getiriyorum. Komutumuzun kısa yolu yoktur. Bunu bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi donut komutuyla beraber artık yavaş yavaş da burada ne yapıyoruz? Draw menüsünün sonuna geliyoruz. Daha sonra Modify menüsüne geçeceğiz. Buradaki komutları işleyeceğiz arkadaşlar. Sırayla buradaki Modify, Annotation Layers, Block, Properties, Groups bütün arkadaşlar komutları irdeleyeceğiz, inceleyeceğiz. Buradaki bütün menüleri irdeleyeceğiz. İki boyutta ve üç boyutta çok geniş ve kapsamlı bir eğitim seti hazırlıyorum. Eğitim setini siz bitirdiğinde AutoCAD'in %85, %90'ına hakim olacaksınız. Yani orta üstü ileri seviye bir AutoCAD kullanımı, orta üstü bir seviyede, ileri seviyede bir AutoCAD kullanıcısı olacaksınız arkadaşlar. Bunun taahhütünü size veriyorum. Bunun sözünü size veriyorum. Siz yeter ki videoları bir dizi mantığıyla sırayla izleyin. Benimle beraber uygulamaları yapın. Nelere dikkat ediyorum? Komutları uygularken nelere dikkat ediyorum? Ne yapıyorum? Onları dikkat edin. Not alın. Geçmişe yönelik taramalar yapın. Ve de eğitim setinden sonra yapacağım çizimleri arkadaşlar takip edin. Çünkü ne kadar teorik bilgi anlatırsak anlatalım, ne kadar teorik ders işlersek işleyelim, uygulama ve pratik yapmadıkça bunlar yarım kalıyor. Tasarım programları biraz da nedir arkadaşlar? Uygulamadır, alıştırmadır, sürekli çizim yapmaktır. Tasarım programları nankördür. Bugün öğrenirsiniz, çok iyi kullanırsınız, çizim yaparsınız ama 6 ay hiç kullanmayın arkadaşlar. Şunu nasıl yapıyorduk? Bunu nereden hallediyordum? Burası nasıl olacaktı gibi soruları kendinize sorarsınız. Yani tasarım programları biraz nankördür. İlgi ister. Bunu bilin. Siz de muhakkak ilgi gösterin. Bırakmayın. Sürekli bir haşır neşir olun arkadaşlar. Şimdi geçelim eğitim videomuzun konusuna, donut'a. Ne dedik? Halkalar çizebiliyorduk. Komutu aktif hale getirdim. Ne? İki tane parametremiz vardı. Bir iç çap, bir dış çap. İç çapı belirliyorum ben 5 mm. Daha sonra dış çapı 10 mm diyorum. Okey. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde ne yapıyoruz? Biz Halkalar çiziyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit komutu kullanım. Shift ve tekerlekle basılı tutuyorum. Döndüremedim. Heh. Bu şekilde arkadaşlar kullanımı. Şimdi farklı biraz değerler verelim, örnekler verelim. Yine komutu aktif hale getiriyorum. Bu sefer iç çapına 0 giriyorum. Dış çap çok önemli değil. 15 mm, 20 mm, 5 mm olabilir. İş dert değil. Gördüğünüz gibi iç çapı 0 verdiğimde tam dolu bir daire oluşturuyor. Gördüğünüz. Mesela iç çapına 8 mm verelim. Dış çapına 10 mm verelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aradaki et kalınlığı azalmış oldu. Yani donut komutu budur arkadaşlar. Halkalar çizmemizi sağlayan bir komuttur. Görmüş olduğumuz üzere. Evet, komutumuz bu kadar. Komutumuz bu kadar arkadaşlar. Basit, uygulaması kolay bir komuttur. Ne dedik? Donut komutu içi dolu halkalar, daireler çizmemizi sağlayan komuttur. İki farklı parametreden oluşur. İç çap ve dış çap. Komutun nesi yok? Bir kısa yolu yok arkadaşlar aktif hale getirmek için. Bunları biliniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa sorularınız, yorumlarınız lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmanızı rica ediyorum. Sizler bu videoları ne kadar beğendikçe, ne kadar izledikçe, kanala ne kadar abone oldukça bunlar daha çok kişiye ulaşacak. Daha çok arkadaşımız tarafından izlenecek ve daha çok arkadaşımız bu programı öğrenecek arkadaşlar. Hassasiyetiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Kolay gelsin.